Selamünaleyküm dostlar, hayırlı akşamlar. Öncelikle Suriye Milli Ordusu Özel Kuvvetler Komutanı Seyf Ebu Bekir'in açıklamasına bakalım. Kendisi Türkçe şu açıklamayı yapıyor. Suriye Milli Ordusu Özel Kuvvetler Komutanlığı olarak bugün iki bin asker ve yüz elli askeri aracın katılımıyla Türkiye'nin olası sınır ötesi harekatı öncesinde askeri tatbikat gerçekleştirdik açıklamasını yapıyor. Daha sonrasında Türkmen gazeteci Hüseyin Bozan Suriye'den yeni görüntüler yayınlıyor. Suriye'nin kuzeyinden görüntüler görmektesiniz. Resmen toprak yağıyor açıklaması yapılmış. Elbap'tan da bir adet fotoğraf paylaşılıyor. Bölgede hava kirliliği had safhada. Bu bölgeden çok sayıda görüntü paylaşılmış. Geçen haftalarda da bu tarz görüntüler gerek Irak gerekse de Suriye'den servis edilmiş ve birçok kişinin hastaneye kaldırıldığı haberi aktarılmıştı. Özellikle astım hastaları için kum fırtınası bölgeyi yoğun olarak kötü bir biçimde etkiliyor. Münbiç'e gidiyoruz. Münbiç'ten görüntüler görmektesiniz. Münbiç'in kuzeyinde teröristlerin bulunduğu köyler ordumuz tarafından hedef alınıyor. Buranın yakınında yine Fransız firmanın çimento tesisinin olduğunu da hatırlatalım. Çimento fabrikasının sahibi Fransız firması fabrika vurulmadı, bir kilometre yakını vuruldu açıklamasını yapsa da bu tarz haberler sık sık servis ediliyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri bizi şaşırtmadı. Şu açıklamayı yapıyor. DAEŞ'e karşı mücadelemizi kararlılıkla ve dayanışma içinde sürdürürken P K K'lı ortaklarımıza bağlılığımızı sürdürüyoruz açıklaması yapılmış. Tabi onlar P K K dememek için S D G takma ismini kullanmış ve burada Amerika Birleşik Devletleri koalisyon hesabının alıntıladığı hesabında Türkiye'de yasaklı olduğunu söyleyelim. Yani teröristin hesabına Amerika tarafından bizzat yanıt verilmiş. Amerika teröristlere birlikte daha güçlüyüz açıklamasını da yapıyor. Bunu da bizzat görmektesiniz. DAEŞ'in kalıcı yenilgisini sağlamak için ortak misyonumuzun başarısı için güçlü işbirliğimiz esastır açıklaması yapılıyor. Yani Amerika sanki kendisi kurmamış gibi bir de mücadele ediyor ayağına açıklamalarda bulunmuş. Daha sonrasında dostlar Suriye İnsan Hakları Gözlemevi şu haberi servis ediyor. Türk güçleri ifadesi kullanılmış. Ordumuz Halep-Lazkiye M dört yolunun İdlib vilayetinden geçen kesiminde mayın arama çalışmalarına tekrardan başlamış durumda. Bunun birkaç ay ara verildikten sonra tüm yolu temizleyen ilk operasyon olduğu da not düşülmüş. Burada aslında operasyonun yapılacağı İdlib bölgesinde özellikle Halep-Lazkiye yolundan da bahsediyoruz. Kritik M dört otoyolu kapsamında ordumuz mayın temizliğine başladı. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ndeki bir diğer haber şu şekilde. Deir Zor kırsalında Irak'la Suriye arasında sınır kenti olan El Bukemel yakınlarında biri rejime, diğeri de İran'a bağlı iki aşiret arasında gerginlik oldu ve çatışma çıktığı duyuruldu. Buradan da bu şekilde haber aktarılıyor. Bir fotoğraf görmektesiniz. Deir Zor kırsalındaki El Bukemel'den bahsediyoruz.
Yine Suriye Milli Ordusu kaynakları İdlib basınına göre şu açıklamayı yapıyor. Hazırlıklarımızın tamamlanmasının ardından askeri operasyonu gerçekleştirmek ve en yakın zamanda ilerleme sağlamak için Türk ordusuyla koordinasyon içindeyiz açıklaması yapılmış. Suriye'deki önemli tüm gelişmeleri aktarmış olduk dostlar. Bu bağlamda diğer haberlere bakalım. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Yalova'nın Altınova ilçesinde Hersek Lagünü Doğa Eğitim Merkezi ve Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçesi'ni geziyor. Buradan görüntüler görmektesiniz. Ziraat mühendisleri tarafından tanıtılan iki yüz kırk çeşit bitkilerden bazıları özellikle Ar-Ge laboratuvarlarında da işleniyor. Savunma Sanayi Başkanı'nın ziyaretinden görüntüler Anadolu Ajansı tarafından servis edildi. Saraybosna'ya gidiyoruz dostlar. İstanbul Ticaret Odası Başkanı, Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Şefik Seferoviç tarafından kabul ediliyor. Şefik Seferoviç, Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'na şunu söylüyor. İTO'nun küresel ekonomide önemli bir role sahip olduğunu söylerken Türkiye ile Bosna Hersek arasındaki işbirliğine yönelik açıklamalarda bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Osman Gazi Üniversitesi'nde girişimci ve insani Türk dış politikası buluşmasında konuştu. Lavrov'la beraber oluşacak koridorun güvenliği, Rus ve Ukrayna ürünlerinin ihracatı konusunda birlikte çalışma yapacağız açıklamasında bulundu. Sahada ve masada çok güçlü olmamız gerekiyor şeklinde de eklerken, teröre destek veren ülkeler, ülkemize kısıtlama uygulayan ülkelerle müttefik olamayacağımızı gösterdik açıklamasını yapıyor. Türkiye'nin sahip olduğu imkan ve yeteneklerle operasyonun kısa sürede başarabileceğine yönelik de açıklamalarda bulundu. Tiran'a gidiyoruz. Eski Arnavutluk Cumhurbaşkanı Buyar Nişani son yolculuğuna uğurlanıyor. Almanya'da tedavi gördüğü hastanede yirmi sekiz Mayıs'ta yaşamını yitiren eski Arnavutluk Cumhurbaşkanı Buyar Nişani, Tiran'da düzenlenen devlet töreninin ardından toprağa verildi. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Gürcistan basınında gündem Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk'ün Gürcistan Savcılığı tarafından yasa dışı satın alma ve özellikle büyük miktarda yasaklı madde bulundurmaktan suçlandığı yönünde haberler bugün Gürcistan medyasında konuşuluyor. Diğer haberler dostlar, şaka gibi bir haber aktaralım. Fransız diplomatlar ülke tarihinde ikinci kez greve gidiyor. Fransız diplomatlar ülke tarihinde ikinci kez greve giderken çok sayıda sendikanın çağrısıyla başkent Paris'te toplanan diplomatlara farklı ülkelerdeki üst düzey Fransız diplomat ve büyükelçiler de sosyal medyadan destek veriyor. Paris'teki Invalides Meydanı'nda toplanan yaklaşık iki yüz diplomatın ülkede üst düzey kamu hizmetinde yapılacak reforma karşı oldukları da not düşürmüş. Fransız üst düzey kamu hizmetine ilişkin reform kapsamında farklı bakanlıklar ve idari kurumlarda çalışan üst düzey kamu memurlarının devlet idarecileri adı altında tek bir kategoride bir araya getirilmesine karşı çıktıkları notu düşürmüş.
Reformdan yedi yüz kadar diplomatın olumsuz yönde etkileneceği de not düşülüyor. Bunun dışındaki haberimiz İran'dan. Uluslararası Öğrenci Hizmetleri Derneği İran'ın başkenti Tahran'da altıncı İran Türk Üniversiteleri Tanıtım Günü programını düzenliyor. Tahran Yunus Emre Enstitüsü Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programa İranlı öğrenciler katılıyor. Ben şahsen Güney Azerbaycan Türklerinin dışında hiçbir İranlı öğrencinin gelmesini istemem fakat bu şekilde bir ayrım yapılmamış. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Yine Katar'a gidiyoruz. Türkiye'nin Doha Büyükelçiliği Dünya Kahvaltı Günü dolayısıyla Türk Kahvaltısı etkinliğini Katar'da tanıtıyor. Türkiye'nin Doha Büyükelçisi Mustafa Göksu'nun konutunda düzenlenen kahvaltı etkinliğine Katar'daki sosyal medya fenomenlerinden çok sayıda içerik oluşturucu ve etkin kişiler katılıyor. Etkinlik sırasında konuşan Göksu, Türk kahvaltısının çeşitliliği hakkında bilgi veriyor. İspanya'ya gidiyoruz. İspanya hükümeti iki bin yirmi birde profesyonel basketbol kariyerini sonlandıran Pau Gasol'e sporda üstün liyakat nişanı veriyor. Başbakanlık konutu Moncloa'da düzenlenen törende Gasol'e üstün liyakat nişanını Başbakan Pedro Sanchez takdim ediyor. Evet dostlar, hoşça kalın.
Karşıya kaldı. Başka sorunlar da var, trendler de var. Ayrımcılık, nefret, kendisinden olmaya yönelik nefret, İslam düşmanlığı, yabancı düşmanlığı. Bunlara karşı da mücadele etmek lazım. Şimdi ilk defa Dışişleri Bakanlığı olarak ilgili kurumlarımızla da çalışıyoruz. Dünyada e, İslam düşmanlığı ve ırkçılık e, e, içeren saldırıları e, ve e, söylem ve eylemleri rapor ediyoruz. Raporumuz bitmek üzere. Tüm uluslararası kuruluşlarla B M İnsan Hakları Komiserliği dahil.